Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Beer Factory'deyiz. Oyun prolog versiyondaydı hatırlarsanız. Şöyle hemen fabrikamıza girelim. Bira fabrikamıza. Bu her seferinde gösteriyor bu şeyleri. Şuradan aracımıza yakıt yüklemiştik. Forkliftimizin yakıtı var mı? Var şu anda. Şimdi bugün ne yapacağız? 50 tane kırık malt çuvalı ihraç etmemizi istiyor. Nedense gece olmuş oyunda. Ben oynamadım ama. Aynı zamanda bir şeyimiz de var. Bir yerde kirlilik varmış. Heh, şu herhalde. Şu mu? Yok, burası değil. Şurası mı? Şu yukarıda gösteriyor. Burası da değil. Peki bu mu? Evet, geçince zaten ses çıkartıyor. Evet. Bir tane de çöp var gözüküyor. Çöpü şu anda göremedim ama onu da hallederiz. Şu kapıyı da açalım. Bir anahtarla her yeri açıyoruz. Çok güzel. Oo, güneş doğuyor. Şuraya bak. <laughs> Gece gündüz döngüsü güzel olmuş. Şimdi kırık malt çuvalı diyor. 50 tane kırık malt çuvalı yapmamız lazım. O yüzden hemen siparişe geçiyorum. Sözleşmede ne diyor? Başka bir şey varmış sözleşme. 28 malt tanesi çuvalları diyor. Yani bizim 50 tane yapmamız lazımdı sanki bundan. Şimdi 28 tane bir yapalım. Hem görevi de almış oluruz. Bunlara gerek yok herhalde. Sözleşme kabul edildi dedi. 28 tane gelecek. Bunları vereceğiz. Forklift'imizi geliştirebiliyorduk. Ha, bunun... Allah, korktum be. Heh. Şeyler çok iyi olmuş ya. El hareketleri falan çok iyi olmuş yani. Gerçekten sanki o şeye dokunuyormuş gibi.
Hadi. Evet. Şimdi bunu sabitleyelim. Aa, bizim artık bir çalışanımız vardı. Çalışan ne yapıyor? Çöpü mü atıyor? Vay bak, çalışanın üstünden geçmedi mesela. Korna diyor ama bizim korna çalışmıyor. Forkliftin kornası olmayabilir. Evet bak çöpe attı. Peki. Önce bunu açmamız gerekiyordu galiba. Nasıl açıyorduk bunu ya? Bu gitmiyor. <laughs> Müdür. Heh. Ne geldi ya? Aa, bir dakika dur. Tekrar palete yüklüyor. Onlar beraber girsinler artık. Elemana maaş vermemiz lazım. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bilgisayarda büyük ihtimalle şeyi vardır. 28 tane şey yapmış olacağız birazdan. Evet. Şimdi gidelim buraya. Şu elemana maaş vermemiz lazım ya. Bir de kahve içmemiz lazım çünkü adam koşamıyor, sinir ediyor beni. Çalışanlar öde. Tamam. Sonra bir daha bir sıkıntı çıkarmasın bir de.
Ya 5 dakikada bir maaş almak da nedir yani? Biraz enteresan değil mi? Evet, kahvemizi içelim. Bu ne getirdi? Evet, koşabiliyorum artık. Şimdi bundan kaç tane çıkacak acaba? 50 tane çıkacak mı? Aslında bir şey diyeceğim. Şunu şuraya getirirsem direkt oradan çıkanları bunun üzerine almaz mı? Deneyelim bakalım. Bir daha bir daha uğraşmayız. <laughs> Kamyon gelmişti. Kamyon niye geldiğini bilmiyorum. Umarım gitmez sonra. 28 tane almış olabilir miyiz acaba ya? Bir seferde 28 tane getirmiyor mu acaba? Buralar kirlendi sanki. Haydi. Ama çok çıktı ya. Heh. Bence bitti. Kamyon hala bekliyor. İyi gitmedi. Çalışan ne yapıyor? Kilitlendi eleman. <laughs> Hayır. Ya bunu bir düzgün yapmamışlar sanki bunu ya. Bu teslimatta her seferinde bir problem çıkıyor. Aracın üstüne kadar getirdim. Neden yapamıyorum?
Bu kamyona mı koyacağız acaba? Bu sefer. Bir dakika bir bakayım. Hayır. Ha. Birkaç tanesini de oraya koydu. Peki. Bunu buraya bırakayım. İndir. İndir. Şimdi 4 tane daha yapmamız lazım. O zaman. Neyse ki kamyon bekledi var ya. Yarım saattir beni bekliyor. <laughs> Şu adamın maaşını bir ödeyeyim hemen. Çalışanlar öde. Yani 50 tane bir görev daha yapmam gerekecek o zaman. 50 tane yapamayız ki şimdi. Ya. Tamam. Onlar gitti. Rafine edelim. 4 tane çıkması lazım. Öyle hemen de çıkartmıyor. Vay arkadaş ya. Ne oldu? Niye geldin? Peki. En azından çöp topluyor eleman. Şu araca teslimat kısmı biraz problemli. Onu bir türlü beceremedim.
Aracın neresine geldiğimizde teslim alıyor? Allah Allah. Almıyor. Beceremiyorum şu olayı. Hadi bir kere de buradan ödeyelim çalışanın maaşını. Nasıl yapacağız bunu? Hadi. Allah Allah. Neden almıyor? Biraz beklemem mi lazım acaba? Ay, araçtan indim yanlış. Yine yakıtımız bitecek ha. Burada ileri geri ileri geri yakıtımız bitiyor. Evet. Bunu aldı. Onu aldı da bunları almadı. Her seferinde bir palet mi alabiliyor? Evet, bunu da verebildik. Çok zor oldu ama önce bir yere indirip tekrar şey yapıp falan anca öyle verebildim yani. Şimdi araç buraya tekrar güm diye geliyor galiba. Bir yerden gelmiyor. Evet. Sanki geliyormuş gibi yapıyor. Böyle bir küçük hareket ediyor ama. Sözleşmeye bakalım. Evet. Paramızı aldık. Bir sonraki sözleşmeye 30 saniye var diyor. Herhalde o da böyle 22 tane isteyecek. Onu da yaptıktan sonra oyun bitecek diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir bekleyelim. Bir sonraki sözleşmede 16 tane istiyor bu sefer. Hadi 16 tane alalım. Tamam. Bence biz sonrası için 6 tane daha alalım. Bu 6 tane daha isteyecekmiş gibi bir his var içimde. Hani onu 50'ye tamamlayacak. Yine koşamıyor adamım.
Aracın yakıtı bitecek bu arada. Tekrar tüp almamız gerekecek şeyden. Öbür taraftan. Şunun üstünden geçiyor mu diye baktım ama üstünden geçmiyormuş. Yani şu an sadece aynı şeyi yapıyoruz her seferinde. O yüzden çok bir şeyi yok. Evet arkadaşlar, o 16 taneyi de teslim ettim. Ya o arayı kestim. Sıkıntı olmasın diye. Ve böyle bir intro girdi. Burada yeni bir şey açıldı sanırım. Artık bira mı yapıyoruz buralarda, ne oluyor bilmiyorum. Bakalım devamını oynattıracak mı? Oo. Ya oyun, evet, demonun sonuna gelmişiz. Oyun ne kadara çıkacak bilmiyorum. Hani fiyatına göre bence düşünülebilir. Sizler de beğendiyseniz aynı zamanda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Prolog versiyonu Steam'de ücretsiz. Sonrasında artık fiyatına göre ben de değerlendireceğim. Şimdi bu oyunluk bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu oyunluk bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.